Hepinize selam, merhabalar. Şimdi şöyle bir sıkıntı oldu. Ee, bu puan <laughs> ekranını ben ÖSYM'de şey yaptıktan sonra yapıştırdım. Yani tepkimi çekecektim. Sonra başka bir şey istedi. Yani herhalde attı falan filan. Site çöktü. Neyse bir daha girdik. Sonuca baktık. <laughs> Bir süre geçti. Ee, sonra işte ben bir daha giremedim. <laughs> Bir daha girmeye çalıştım. Bir daha giremedim. En son WhatsApp'a girdim. Oradaki şeyleri falan filan aldım. En sonunda bulduk şeyi. Tam gerçekçi bir <laughs> sonuç olmayacak ama öyle yapabilirim yani rol şeyini. Aynısı, aynı şeyler zaten. Sakindim de. Böyle içimde bir kelebekler uçuşuyor tabii. Ayrı, uçuşuyordu yani, ayrı bir konu. üç bin on bin arası geleceğini bekliyordum zaten. Ee, buradan <laughs> zaten bak ne kadar Allah'ım şey kişi belirtince böyle acaba hemen hepsini baştan şey yapıp acaba şöyle, şöyle yapsam. Aa, aman tanrım çok heyecanlıyım. Yok aman ya aman. Ee, şöyle bir durum var. Ses tonum da değişti birden. Ee, arayan arayan. Neyse. Şimdi emek, ilk başta şunu söyleyeyim. Emeklerimizin karşılığını aldığımızı düşünmüyoruz kardeşim. Deprem oldu, o oldu, bu oldu. Ağzımıza tükürüldü. Zaten benim iki hafta, şey, üç haftam hastalıkla geçti. Neredeyse. Geri kalan iki ay, iki üç ayda zaten depremin etkileriyle boğuştuk. Ne kadar yaşamasak bile yani yaşadık aslında anasını satayım yani. Normal bir yaşamıştan bence herhangi bir ülkede deprem yaşamış birinden daha az yaşamadık gibi hissediyorum. Diğer seçimdir, carttır, curttur ağzımıza tükürüldü. Bunlar bahane mi? Bal gibi de bahane. Ama umurumuzda mı? Değil. Neden değil? Çünkü bu sadece bir üniversiteye giriş sınavı. Tek içimi şey yapan şey çok spesifik bir alanda tercih yapacağım için e, o alanın çok değişken olması. Ve bu da beni üzüyor. Yani kafamda deli sorular uyandırıyor ama en azından ortalama beklediğim şeyden düşük. Yani altı buçuk binden daha iyi sıralama. Şimdi bakıyoruz hemen çat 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 çat. Hemen yorumları yapalım. Türkçe otuz beş beş. Yani Türkçeyi burada dört yanlıştan düşük bekliyordum. dört üç yanlış. Ben bu arada tam hatırlamıyordum Türkçe, o yüzden bakamadık. Feni şey sosyal full bekliyordum. Matematikte iki yanlışım var. Bir tanesini sağladım zaten, gerek yoktu. E, fen bilimleri yirmi. Aslında sağlamadım da yanlış işaretledim burada. Ama yapacak bir şey yok, anla ki. Şimdi bunlarda e, mat otuz yedi iki. Normalde otuz yedi iki değil. Bir, orada bir yanlış şey. Fizik bir yanlış. Kimya da bir yanlış değil normalde. Oğlum hani iptal edilmiş lan bu sorular. Ağızlarına tüküreyim anasını satayım. Öyle salakça bir şey olabilir mi yani? Hemen iptal edilmişti. Ne oldu yani? Haberler yalanmış gençler, yapacak bir şey yok. on iki bir girdi bize. Olsun bakalım, hayırlısı. Ee, matematik iyi olaydı yine de iyi olurdu da. Neyse bir iki netten bir şey olmaz anasını satayım. bir iki netten bir şey olmuş yani. Bir meselesi olmuş da T Y T'de. Neyse T Y T'ye toplayınca. Olsun olsun, sıkıntı yok. Sadece tercih yaparken içim biraz rahat olmayacak gibi hissediyorum. Hayırlısı bakalım. T Y T'miz ne gelmiş? dört bin yüz gelmiş. E, saydı da <laughs> dört bin yüz altı gelmiş. doksan kişi atlamışız.
Yani A Y T'de korumuşuz yerimizi. Herkes dönmüş gitmiş, yukarı çıkmış, atlamış, aşağı inmiş. <laughs> Ama öyle bir şey olmamış. Ben T Y T'yi sıçıp batırmışım ya. Baya kötü gelmiş. Aslında yani benim T Y T netlerime göre normalden kötü gelmiş. Neyse yapacak bir şey yok ama. Böyle hayırlısı. Bakalım ne olacak ama çok da takmayın anasını satayım, alt üstü bize. Ya çok takmayın değil mi? Çok şey ifade ediyor ama her şey de değil yani. Ben istediğim yer olmazsa mezuna kalmayı hedefliyorum. Ailemi hedefliyorum. <laughs> Bilmiyorum, ayrı bir konu. İnşallah mezuna kalmam ayrı bir konu. Yani inşallah istediğim yer olur. Hiç sıkıntı çekmeden biz ki köpek gibi inekleriz. Ee, ama işler üniversitede belli oluyor bence. Yani çok da bir şey ifade etmiyor. Nerede okudunuz, liseyi okudunuz falan filan. Ya adam akıllı şey yapanlar, adam akıllı tipler tam iyi üniversiteden çıkıyor da. En azından üniversitede kendini geliştiren insanlardan çıkıyor. Yani üniversite şu kafayla gitmezseniz muhtemelen herhangi bir lise puanı, yani herhangi bir gittiğiniz üniversitede yine parlayabilirsiniz. Yani bu, bu muhtemel bir şey yani. O şey olarak yani olma olasılığı muhtemelen yüksek yani. Sonuçta bir üniversitenin, üniversiteye giderkenki şeyine vuracağım, gezeceğim, kız işte etrafta dolaşacağım falan filan işte. Ama sevdiğin alanda çalışmak, e, bu konuda kafa yormak. Şu an benden dört beş yaş büyük, beş altı yaş büyük, hatta on yaş büyük e, insanlarım, yani arkadaşların, arkadaşlarımın dediğini görünce insan pişman oluyor bu konularda. Biraz tecrübeye güvenmek lazım yani bu konularda. Ama kesinlikle ne seveceğin konusunda tecrübeye güvenmek lazım. Çünkü çünkü yani neyi seveceğin sonuçta çok kişisel bir şey ve hayatını belirliyor bunlar. Umarım taviz vermem. Taviz vermek istemiyorum kesinlikle. Yok. Bu konuda akrabalarım tarafından <laughs> baskılanmak istemiyorum. Bir gün görüyor anasını satayım laf ediyor. Salak salak. Sen kimsin anasını satayım? Bu hani kan bağıyla benim üstümde şey olduğunu zannediyor. Yani benim aile dostlarımız yani benim herhangi bir akrabamdan çok daha iyiler yani. Bence akrabalık kanlı olmaması lazım ama neyse bakalım. Salak salak fikirlerini duyacağız tabii, dinleyeceğiz. Sanki çok şey biliyorlarmış gibi, hayatlarında bir şeylere girmişler gibi, bir şey, bir yerlere girmişler gibi. Sonra içinden şey diyemeyeceksin. Sen gir anasını satayım hadi. Hadi sen gir kolay bu şeylerde, bu şeyi yönet, psikolojiyi şeyi öğrenmeyi işte o sırada e, ne bileyim moral bozukluğunun düşüşleri, çalışıp çalışıp gecelere kadar uyumayıp çalışıp çalışıp ama e, yani şöyle bir yanılsama var mesela, senden daha az çalışmış insanlar senden şu an daha iyi net netler çıkarmışlar. Yani muhtemelen böyle değil ama insanı yine de bu üzüyor. Ben şu an üzgün müyüm? Hayır değilim. Çünkü çok uykum var. iki saatlik uykuyla durduğum için. Ama ya profil olarak böyle bir öğrenci değilim. Yapacak, yapacak da bir şey yok. Anla ki. Ama yola devam abi. Hiç takmayız böyle şeyler. Bunlar beni güçlendirir anasını satayım yani. Başlangıç noktamız böyle olsun. Stanford'dan yani Stanford'dan sonra bir yerde otuz bin liralık maaşla ee, Bir satış pazarlamacısı olmaktan, ya bunları küçümsemiyorum tabii de sonuçta Stanford'dan çıktıktan sonra Türkiye'de bir tane şeyin mesela on satış pazarlamacısı olmak iyi parlak olmayan bir yerin çok istenilen bir şey olmayabilir. O yüzden bu garip geliyor bana. Yani açıkçası bu. Duygularım karışık. <sighs> Şimdi ağlama efekti değil mi? Aklına sakın tükürürüm öyle şey. Tükürdüklerim salakça bir sistemde, salakça bir şey, at yarışının içindeyiz, bu kadar basit. Mutlu muyum? Okeyim ya. Yani mutlu değilim, üzgün de değilim. Okey yani. Ha, tamam. Okey, olur. Olur öyle şeyler diyeyim. <laughs> Böyle. Yani yesin artık bu video, ben gidiyorum <laughs> yeter. Uyumam lazım. Bir şey bu arada şey, A Y T netlerimde fizik falan filan düşük gelmiş oğlum bunlar. Yani daha iyi bekle yapabilirdim ve daha iyi biliyordum. Ama olsun. Hiç umurumda mı? Değil abi. Çünkü daha kötü bekliyordum yani. Ben kötüye hazırladığım için kendimi çok da beni zorlamadı. Yani şey yapmadı. Şimdi hocalarım falan filan arayacak beni, şey yapacak. Ee, biraz profil olarak beni ilk üç yüzde bekledikleri için, ilk binde bekledikleri için hepsi bir üzülme efekti gösterecek. Sonra ben e, şey yapacağım işte, normal olduğum veya da, normalden şimdi durumu işlemek için normalden daha iyi gibi davranacağım. Maske tabii ki, persona. Bergman'ın personasını izleyin güzel bu arada. Siyah beyaz ama iyidir. Fransızca. Neyse. Ee, sonra şu şeyde işte en sonunda böyle hayırlısı şey yapma, üniversitede sen iyi bir öğrencisin falan, üniversitede düzeltir falan filan bir şeyler. Lisesi o kadar belli etmiyor falan filan bir şeyler. Salak salak şeylere gireceğiz işte, gerizekalı gerizekalı. Meselelere gireceğiz. Sonra ben orada bir kendim şey hissedeceğim. Ah diyeceğim. Daha iyi olabilirdi falan filan. Sonra aman takma kafana be, alt üstü bir sınava giriş şeyi. Sanki anasını satayım ilk beş yüzde yer alıyor herhangi bir üniversite, Türkiye'deki en iyisi olsa bile. <laughs> Yani en iyilerinde görürüz her bakalım. Neyse. E, böyle avutacağım kendimi. Avutma değil, gerçek bir konu ama en azından gerçekler avutma olarak kullanılabiliyor. Yani o kadar daha düşmedik bakalım. Düşmüş halimiz de daha da çirkinlerini düşündüğüm için oldu. Neyse. Böyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yola devam edeceğiz. Tükürüm geçerim. Abi ne olacak anasını satayım. Yani. Bak dört bin altı, dört bin yüz altı. Benden öndeki dört bin yüz beş kişi benden çok daha zeki ve hepsi dahi, tamam mı yani? O yüzden çok üzgünüm. Entelektüel birikimleri benden çok çok iyi. O yüzden bu insanlar hayatta asla rekabet edebileceğimi düşünmüyorum. Ee, bilmiyorum yani. dört bin yüz beş kişiye bok atmak istiyorum şu an ama atamıyorum hiçbir türlü. Aman tanrım, çok kıskancım. <laughs> Falan yani. <laughs> Tamam, harika. Bu arada Stanford'da falan filan gittim ama eski şeyler, eski sınavlar daha kaliteli. Şimdi de güzel. Okey yani. Başka yol da düşünüyorum da hani çok da bulunmuyor. Yani kökten değiştirmek lazım. Ülkenin değişmesi lazım.
Siyasi görüşlere girmeyin. Ama en çok neyden mutluyum biliyor musunuz? Allah'ım. Öyle matematik kanallarından, ders kanallarından çıkacağım şimdi çok mutluyum. Eyüp hocam sizi çok izlemedim. İzlemediğim için pişman mıyım? Bilmiyorum yani genel olarak verdiğim emekle sonuçta sorulan çıkan soruları düşününce iki yanlış muhtemelen yine yapardım. O yüzden çok <laughs> şey değilim. <laughs> Kusura bakmasın. Doktor biyoloji falan filan. İyiydi doktor biyoloji, okey. Diğerleri. O hepsini sayamam şimdi. Bayağı izledik şeylerden. Ben çok YouTube kanal temelli çalışmadım ama çalışılabilir bu arada, mantıklı. Yani onlara bakarız zaten. Nereye doğru yaptık, nereye yanlış yaptık. Doğru yapsaydık neler olurdu. Doğru yapsaydık neler olurdu pek umurumda değil de. Yani siz şunları yanlış yapmayın. Ben buradan düştüm abi. Siz de buradan düşmeyin diye bir şeyler çekeriz. Yani şey okumalarım biterse ve trafik sınavı. <laughs> Trafik sınavı bile yapıyormuşum. Çok komik. Ee, neyse bu şekilde. Yani sonuçta bu. Heh, evet. En güzel yanı da onlar abonelikten çıkıp böyle sevdiğim hocaları terbiyesiz terbiyesiz şeyler yapıyorlar böyle. Gör, içimden böyle görüşürüz abi. Allah böyle şey inşallah bir daha görüşmeyiz. Deneme sınavından çıkarken şey, deneme sınavı şeyinden merkezden çıkarken şöyle dedim. Hocamlarım asla beni aramayın. Allah aşkına bir daha görüşmüyorum. Lütfen sizi bir daha görmek istemiyorum. İçimden dışarıdan da hocam inşallah bir daha görüşmeyiz. Neden yavrum çay içmeye gelirsin? Aynen içmeye gelirim kanka. <laughs> Ne kadar pislik bir herif olduğumu da burada açıklanıyor. Yok yok, şaka yapıyorum burada. Bu kadar sert düşünmedim de yine, yine de yapmamak lazım böyle şeyler. Hadi görüşürüz gençler. Böyle bir şey yaptık işte. Hayırlısı. Umarım bu arada tak şey yapmayın. Baştan beri konuşmaya çalıştığım şeyler. Bunun e, çok şey oldu ama her şey olmadı. Ve sizden değerli olmadı. Duruma göre karar verirsiniz zaten. Bir de neyi sevdiğinize dikkat etmek lazım gibi. Tuzaklara düşmeyelim. Sonra yüzde yetmiş oranda tıp, yani tıplarda mutsuzluk oranı çıkıyor. Yapmayın öyle şeyler. E, ama tıpa gitmek yine de mantıklı gibi. Bu şey şartlarında. Oğlum çünkü yani yetmiş artı K, yetmiş bin artıyla şey yapıyorsun ya, çıkıyorsun ya. Çok salakça bir şey nasıl satayım. <laughs> Yani bilmiyorum. Bakacaksınız. Bir de yüzde doksan yedi nokta doksan yedi buçuk şey var. Mühendislik de mantıklı gibi düşünüyorum. Neyse, mühendislik çok şey yapmıyor. Hangi mühendislik konuşsam hepsi tıpa git diyor abi. Salakça bir şey olur mu böyle? Tıpa git abi, tıpa git, tıpa git. Oğlum tıpa bak. Adam akıllı, zeki adamsan yüz bindeki adam bana tavsiye veriyor. Diyor ki tıpa git anasını satayım. yüz yirmi bin yaptım ben üniversitemi sevmiyorum. üç yüz bin yaptım. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. O kadar şey değil de en azından emek verseydim be kanka. Hani yine de fark ettiriyor en azından bir. Bu aslında ne biliyor musun? Özverinin sınavı biraz. Ne kadar özveri ve psikolojiyi ne kadar iyi yönettin. Özveri kısmım benim okey de psikoloji yönetme kısmı sıkıntılıydı. Genelde e, özveride eksiklik olup psikoloji yönetemiyorlar. Şey, yani insanlar genelde hem özveride eksiklik hem psikoloji yönetemiyorlar. Birisi birleşiyor.
Ya gözlemlerime göre. Benim biraz tam biraz özveri tam da şey eksiklik oldu. İlla eksiklerimiz vardır da. Da İlla eksikliklerimiz vardır. Mükemmel şey cümlesi. Ben harikayım, tamam mı? iki üç prizm olabilir. Aynen harikasın. Bir şey ifade etmiyor. Hayırlısı. Ee, bu şekilde. Hadi görüşürüz. Yani. Takmayayım ben ama sokmuşum sınavına.